Öyle bakıyorsun bir ceylan gibi, sevdalı gönülde bir volkan gibi. Anladın yüreğim cehennem dibi. Seni sevdiğime eminin mi var? Beni mahvetmeye yeminin mi var? Şu durgun yüreğim tozar mı bilmem, yeniden şiirler yazar mı bilmem. Ah ettim feleği bozar mı bilmem. Seni sevdiğime eminin mi var? Beni mahvetmeye yeminin mi var? Doğrudur, yorgunum ama bu gönlüm kanatlanmış uçuyor bedenden ömrüm. Gözünde bir vuslat vaadi gördüm. Seni sevdiğime eminin mi var? Beni mahvetmeye yeminin mi var? Yaşarken yeniden doğarcasına, kurumuş toprağa yağarcasına, güneşler geceyi boğarcasına, seni sevdiğime eminin mi var? Beni mahvetmeye yeminin mi var?